Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ezan okuma yarışmasında birinci oldu, ödülünü Filistin'e bağışladı. Erzurum'un Aşkale ilçesinde ortaokul öğrencisi Mustafa Eren Kavuk, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu güzel ezan okuma yarışmasına katıldı. Mustafa o yarışmada birinci oldu.
Aşkale Şehit Sedat Atalay İmam Hatip Ortaokulu'ndayım. Erzurum Güzel Ezan Okuma Yarışması'nda birinci oldum. Oradan da bölgeye gittim. Derece aldım.
Mustafa yarışmadan para ödülü kazandı ancak ödülü kendisine almadı. İsrail'in ablukası altında Gazze'de yaşayan Müslüman kardeşlerine gönderdi.
Evet, Mustafa evladımızın bu güzel hareketinden dolayı da ben kendisine teşekkür ediyorum. Koca yürekli bir kardeşimiz.
Aşkale Belediye Başkanı Şenol Polat Mustafa'nın bu hareketini karşılıksız bırakmadı.
Ee, bu yaşta e, özellikle Filistin'deki kardeşlerimize e, kardeşlerimizi düşünmesi e, hak- hakikaten bizi e, gururlandırmıştır. E, kendisini önümüzdeki hayatında başarılar diliyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.